Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yayla çorbası. Tenceremize 1 su bardağı pirinç, üzerini geçecek kadar göz kararı sıcak su ilave ediyoruz. Eğer ölçü isterseniz 5 su bardağı sıcak su bırakmanız yeterli olacaktır. Pirincimiz pişerken hemen yoğurdumuza gerekli olan malzemelerimizi ilave edelim. 6 kepçe yoğurdumu kaseme ilave ediyorum. Yoğurdumuzu ilave ettikten sonra hemen sırasıyla 1 yemek kaşığı unumu, 1 tatlı kaşığı tuz, son olarak 1 yumurta sarısı da ekliyoruz. Sarımsağımız var. Sarımsağımı kaynadıktan sonra ekleyeceğim. Eklemiş olduğumuz malzemeleri çırpıcıyla güzelce çırpıyoruz. Çırptıktan sonra yoğurdumuzu bir kenarda bekletiyoruz. Arkadaşlar pirinçlerimiz piştiler. Üzerine su ilave edeceğim. Yoğurdumu da hesap ederek tencereme suyumu ilave ediyorum. Eklemiş olduğumuz suyun kaynar olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Dediğim gibi yoğurt miktarını hesap ederek tencereme su ilave ediyorum. Tenceremin hemen hemen dolmasını istiyorum. Suyumu ekledikten sonra yoğurdumuzun kesilmemesi için hemen tenceremden 2 kepçe kadar sıcak su alıp yoğurduma ilave ediyorum. Tenceremden almış olduğum sıcak suyu yoğurduma ilave edip iyice karıştırdıktan sonra yoğurdumu tencereme ilave edebilirim. İlave ettikten sonra iyice karıştırıp kaynamasını bekleyeceğiz.
Yayla çorbamız kaynadı. Birkaç dakika geçti. İçerisine şimdi rendelemiş olduğum 3 adet sarımsağımı da ekliyorum. Yayla çorbasının olmazsa olmazı sarımsak. Mutlaka sarımsağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Sarımsağımızı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar, yoğurdumuzun harcına tuz eklemiştik. Pişerken de tuz eklememiz gerekiyor. Bir tatlı kaşığı eklemiştik. Şimdi yarım tatlı kaşığı tuz tekrardan ekliyorum. Karıştırdıktan sonra son aşamaya geçeceğiz. Cezvemize tereyağı veyahut sıvı yağımızı ekleyip üzerine bir yemek kaşığı nanemizi ilave ediyoruz. Yağımız kızdıktan sonra nanemizi ekliyoruz. Yağın yanmamasına dikkat edin. Bazen yağımız iyice kızdığı zaman nanemiz yanabiliyor. Yağınız kızdıktan sonra altını hemen kapatıp nanenizi atmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede naneniz yanmamış olur. Evet arkadaşlar, son aşamaya geldik. Yemeğimiz oldu. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.